Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogla daha karşınızdayız. Bugünkü yeni vlogumuzda da Şakir'le yine günlük rutinimizi sizlere çektik. Bu videoyu açıkçası epey bir isteyen vardı. Alta yorum olarak bırakıyordunuz hep günlük vlog, günlük vlog, günlük vlog. Ve biz de Şakir'le günlük bir vlog çekmeye karar verdik. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden günlük vlogumuzu izlemeye başlayabiliriz. Hadi bakalım. Günaydın sabah şekeri. Kalk da yatağımızı toplayalım. Ne yapıyorsun orada? Hadi yatak toplayacağız. <laughs> Ah, ne varmış orada? Hı? Oho, biz yatak toplayana kadar daha yemek yiyeceğiz, suyunu temizleyeceğiz. Ay, seni gidi eşek seni. Hadi. Ah. Buraya da gel. Seni yerim. Seni yerim. Seni yerim. Seni yerim. Hadi toplayalım artık yatağı. Toplayalım mı? Tamam, yatağımızı topladık şimdi. Ne yapacağız? Mama işini, suyunu tazelememiz lazım. Mamalar bitmiş. Suyumuzu da tazeleyelim. Bir de tuvaletimizi temizleyelim. Hadi bakalım. Ay, mama düştü. Koş yakala. Ziyan etme sakın. Bir gram eksilirsin falan, Allah korusun Şakir.
Bak buraya da düşmüş. Al. Arkadaşlar ben böyle bir ölçeği günde üç öğün olarak veriyorum. Artık eskiden tamamen döküyordum ama bunu hemen yiyip bitirmeye başladı Şakir. Eskiden öğün öğün yiyordu. Onun yarısını dökeceğiz. Kalan mamalarını ve suyunu öncelikle kabını temizlememiz gerek. Suyunu da tazeleyelim. Arkadaşlar şimdi Şakir'in yemeğini koyacağız. Koymadan önce şöyle göstereyim. Daha önceki yemekleri böyle kabın dibine yapıştığı için bunu yıkayıp temizleyip o şekilde yeni mamasını koyuyorum. Herhangi bir deterjan falan sürmüyorum. Şakir Bey de şu an deliriyor zaten. Ne oldu anneciğim? Çok mu acıktın? Biliyorum çok acıktın ama biraz beklemen lazım. Bunları yıkamam için. Ve yıkandıktan sonraki hali. Ben şu şekilde bir ölçek belirlemiştim daha önceden. Bu ölçeği günlük olarak kullanıyorum. Eskiden bunu bir ölçeğin hepsini döküyordum arkadaşlar ve Şakir bunu öğünlere bölerek yiyordu. Ama son zamanlarda baktım ki akşam olmadan bunu bitirmiş oluyor. Şimdi ben de ona bu ölçüyü öğünlere bölerek veriyorum. Yani şu kadar döküyorum ilk seferlik. Bu öğününü yedikten sonra diğer ölçeğin tamamından ekleme yapıyorum. Suyunu da tazeleyelim. <laughs> Ne oldu? Şimdi ilk baş suyunu getirelim o zaman. Gel bakalım. Ne oldu? Umduğunu bulamadın mı?
Hmm.
İlk baş yemeğin gelmesini bekliyordun galiba sen. İyi tamam, hadi onu getirelim o zaman. İşte mamam burada. Aldın değil mi kokusunu? Gel bakalım. Ne demek az? Gayet de fazla. Çok dökünce hepsini yiyorsun çünkü. Hmm, mis gibi mamalar bak. Hadi gel ye. Gel. Al. Al.
Tamam, yiyebilirsin hadi artık. Evet, mamanı da yerine koyalım. Sonra ne yapacağız Şakir? Bakım yapacağız biraz seninle. Tırnaklarımızı keselim. Güzelce taranalım. Maltımızı da alalım. Kumumuzu temizlemiştik. Hadi gel bakalım. Aa bak Jerry buradaymış. <laughs> Çok mu seviyorsun sen taranmayı ya? Sen nasıl bir kedisin? Evet, şimdi taranma vakti arkadaşlar. Gel kuzum benim. Oh. Hadi bakalım, önce çok az maltımızdan yalayalım. Taranmayı sevmeyen kediler için bunu önce ödül olarak kullanabilirsiniz veya sevdiği bir ödül mamasını da kullanabilirsiniz. Bunu yalarken o sırada böyle tarakla bir yandan tarayın ki o an ona tepki göstermesin ve zamanla bu şekilde alıştırmaya çalışın. Şimdi benim kedim zaten buna alışık olduğu için öncelikle şöyle yatırıyorum yavaşça onu. Tasmanı da çıkartalım. Tamam, senin o senin. Kaçırmayacağım ben onu. <laughs> Çok güzelmiş tasma. Gözlerine bir örnek. Oy, yanağını koparırım senin. Arkadaşlar yani yorumlarda genellikle şey görüyorum. Kediler tüy döküyor mu diye. Kediler elbette tüy döküyor. Ama siz bunu ne kadar çok tararsanız o dökülme sıklığını da o kadar yavaşlatırsınız. O yüzden kedilerinizi düzenli olarak sık sık tarayın.
Ben kedimin altına böyle bir şeyler sermek istemiyorum tararken. Onu strese sokacak bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü taranmayı bazı kediler gerçekten hiç sevmiyor. O nerede nasıl rahatsa siz orada onu o şekilde tarayın. Daha sonra zaten süpürge açıp tüyleri, etrafa dağılan tüyleri bir şekilde toplarsınız. Onlar önemli değil. Önemli olan kedileri strese sokmadan tarayabilmek. Değil mi anneciğim? Rahat hissediyor musun? Tamam. Zaten sendeki rahatlıktan başka hiçbir kedi de yoktur galiba Şakir. Hep yatıyorsun koca gün. Hep rahatsın. Paşa gibisin yani. Tospik bir paşa. Tüylerin yine dökülüyor. Biz en son ne zaman taradık seni? Bir iki gün önce falan taradık galiba. Söyle şu tüylerine çok dökülmesinler. Yoksa evi sen süpürürsün bak. Şakir, seni tıraş ettirelim mi? Sıfıra vurduralım mı seni? <laughs> Tamam tamam. Ben yakışıklı oğlumun karizmasını bozar mıyım hiç? Sonra kızlar bakmaz sana. Vay, o kadar özgüvenliyiz yani. Çok mu yakışıklısın sen? Hani bugün işe gitmiyorsun galiba. Kravatını falan takmamışsın. Oo, patron orada mı? Aman sen de hem gitmiyorsun hem rapor alıyorsun hem de korkuyorsun patron burada diye. O zaman yalan söylemeyeceksin. Aşkım benim. Şimdi biraz da bu yanını tarayalım. Oh.
Bir tane kuyruğunu da tarayabilir miyim acaba? Ver bakalım kuyruğu bize. Tamam, az kaldı. Az kaldı. Çekme hemen kuyruğunu. Hemen kaçırıyorsun ya. Zaten en çok kuyruğundan dökülüyor tüy. Dur, gitme sakın. Gitme sakın. Sakın gitme. Canın acır. Öteki tarafa da dönebilir misiniz Şakir Bey acaba? Mesela şunun gibi. Nasıl yapsak? Şöyle mesela. Aynı. Evet. Bu şekilde. Çok güzel masörümdür. Çok güzel masaj yaparım. O yüzden hiçbir yere kalkıp gitme. Sana masaj yapacağım. <laughs> Niye öyle duruyorsun Şakir ya? Sanki işkence yapıyor sana. Seviniyor musun? Yoksa kaçmaya mı çalışıyorsun? Anlamıyorum seni yani. Gırladığına göre seviniyorsun demektir. Beni de kedi kadın yaptın. Bu arada sağ ol yani. Şimdi süpürge çıkartıp hemen her yeri tüylerinden arındırmamız lazım. Korkma korkma, hemen getirmeyeceğim süpürgeyi daha. Seninle daha işimiz bitmedi. Kuyruğundakileri de son kez aldım. Ve burada bitiyor. Tamam, son. Bekle biraz daha. Kuyruğunu da oynatmadan olmaz. Kıpır kıpır hiç durmuyor kuyruk. Bu kuyruk niye hep oynuyor Şakir? Şimdi şununla da bir toplayalım. Bir tane. Şu göbeğe bak ya, Allah'ım yarabbim. Yastık gibisin Şakir. Tamam, bitti bu. Son bir şey daha kaldı. Evet, o malum şey maalesef ki. Hadi bakalım. İlk baş baş tırnağımızı keselim. Sonra bunu. Sonra bunu. Gerçi pek uzamamış ama azıcık bir şey kesebiliriz.
Öteki patimizi de verelim. Oy, minnoş kafa, minnoş kafa. Yanaklara bak. Kuku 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 kuku. Hadi. Öteki patiyi de ver. Onları da keseyim hemen. Ben tutuyorum Şakir. Buradan kaçıramazsın. Şu baş parmağını göremiyorum. Tamam. Arka patilerine de bakalım. Bakalım onlarda bir uzunluk var mı? Onlar pek uzamamış gibi gözüküyorlar. Onları kesmeye gerek yok. Tamam, o zaman burada bitti bizim temizliğimiz.
Hmm. Yahoo!
Tamam, bitti. Kafan kopacak Şakir artık. Yeter. Ah, burada mıydınız? Çok pardon, affedersiniz. Yine çok çabuk bitti değil mi? Evet arkadaşlar, bizim Şakir'le günlük bir rutinimiz bu şekilde geçiyor. Şakir'i şu an o kadar mayıştırdım ki severken şu an uyudu. Bizi izlediğiniz için Şakir'le size çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Umarım bu vlogumuzu da keyifli şekilde izlemişsinizdir ve hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı ve Şakir'le bir günümüzü daha çok görmek için Instagram hesabımızı da takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki vlogda görüşmek dileğiyle sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.